Ve kuşaktan kuşağa aktarılan değişik peynir üretme tekniklerinin bu konudaki beceri ve bilgi birikimini bizlere getiriyorlar. İşte Slow Cheese bu zenginliği korumanın ve yaşatmanın çok önemli bir aracıdır. Ama festivalimiz sadece peynirleri tadıp satın alabileceğiniz bir e, olay değildir. Festivalimizde pek çok başka etkinlik. Cuma günü yapılan tematik sergimiz Oasis'te festival sonuna kadar gezilebilir. İşlerimiz olacak. Gördüğünüz gibi pek çok eğitim ve kültür etkinliklerimiz var. Peynir yapım atölyelerimiz var. Çocuklar için ücretsiz, yedi on dört yaş arası çocuklar için ücretsiz peynir yapım atölyemiz olacak. Cumartesi günü yine Oasis'te. Ee, bütün
Gelişmelerin tarımda kullanılması ve teşvik edilmesi amacıyla akıllı tarım merkezleri kurduk. Burada akıllı sera, akıllı sulama, akıllı hayvancılık ve e, ve üretiminden vazgeçilmiş geleneksel peynir üretimiyle uğraşan çiftçi, köylü,
Ben de onun birlik başkanlığını yapıyorum ve aynı zamanda denizlerin e, yavaş garilerin yolunda, e, izinde peşine takıldığı o salyangozun Seferihisar'daki liderliğini de yapıyorum. Bu salyangoz aynı insanlar gibi aslında bir iz bırakma peşinde. İnsanın da aslında hayatında ölene kadar yapmak istediği şey bu aslında, iz bırakmak. Ama salyangozun bir marifeti var. İnsanların beceremediği, doğayla uyumlu yaşıyorlar.
İşte Bodrum'un güzelleri. Geleneğimizi, kültürümüzü yaşatmaya yönelik gerçekleştirilen defile. Temel Devren defilesinde Bodrum'un kıymetlileri, hanımefendileri muhteşem bir defile sunumu yaptılar. Teşekkürler Aynur Aydon.